Bir zamanlar ormanın kenarındaki küçük bir evde yaşlı bir adam ve yaşlı bir kadın yaşardı. Hayatlarındaki her şeyi tartışıyordu, tek bir şey eksikti, yaşlı adam ve yaşlı kadının çocuğu yoktu. Bir keresinde yaşlı adam küçük bir adam şeklinde zencefilli ekmek pişirmek istedi. Yaşlı kadın ahıra baktı ve neredeyse hiç un kalmamıştı. Bir kase aldı, kutuyu ovaladı, dibine doğru süpürdü ve bir avuç iki avuç un topladı. Yaşlı kadın ekşi krema ile hamuru yoğurdu ve masanın üzerine bir zencefilli ekmeği yuvarlarken aldı ve küçük bir adam şeklinde yaptı, kolları, bacakları, başı olan. Ve fırına koyun. Bir süre sonra yaşlı kadın zencefilli ekmeğin pişirilip pişirilmediğini görmek için geldi, aldı ve soğuması için pencereye koydu. Zencefilli kurabiye adam soğudu, uzandı, uzandı ama aniden ayağa kalktı ve olabildiğince hızlı bir şekilde evden dışarı koştu, pencereden sıraya, banktan zemine, zeminden geçip kapılara, sundurmadan avluya, avludan kapıya, eşikten atladı, gittikçe uzağa. Yaşlı kadın kocasını aradı ve ikisi de peşinden koştu. Ama zencefilli kurabiyeyi yakalamak o kadar kolay değil. Şimdi köylülerin mahsullerini biçtikleri tarlaya çoktan ulaştı. Zencefilli kurabiye adam yanlarından geçerken onlara hem yaşlı kadından hem de yaşlı adamdan çoktan kaçtığını ve onlardan da kolayca kaçacağını bağırdı. Köylüler bunu duydu ve peşinden koştu. Ama ne kadar hızlı koşarlarsa koşsunlar ona yetişemediler. Bir zencefilli kurabiye adam, biçicilerin çimleri biçtiği tarlaya koştu. Geçerken onlara yaşlı kadından, yaşlı adamdan ve köylülerden çoktan kaçtığını ve onlardan da kolayca kaçacağını haykırdı. Biçme makineleri bu kadar alay konusu olamazdı. Herkes zencefilli kurabiye adamının peşinden koştu. Olabildiğince hızlı koşarlar, ancak yetişemezler. Ve küçük adama doğru inek yürüyor, ona yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden ve biçicilerden çoktan kaçtığını bağırdı ve ondan da kolayca kaçabilirdi. İnek sinirlendi ve zencefilli kurabiye adamının peşinden koştu. Sadece o yetişemez. Ve onunla bir domuz buluşuyordu. Küçük adam, yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden ve inekten çoktan kaçtığını haykırdı ve ondan da kolayca kaçabilirdi.
Bir domuz çığlık attı ve peşinden koştu. Sadece yetişemedi, çok şişmandı. Zencefilli kurabiye adam yol boyunca koşar ve onunla bir tavşan karşılaşır. Küçük adam, yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden, inekten ve domuzdan çoktan kaçtığını ve ondan da kolayca kaçacağını söyledi. Tavşan bunu duydu ve peşinden koştu. Küçük adama yetişemez, onu sadece tavşan gördü. Zencefilli kurabiye adam koşar ve onunla bir kurt karşılaşır, seni yerim, der. Ve küçük adam ona, yaşlı kadından, yaşlı adamdan ve köylülerden, biçicilerden, inekten, domuzdan ve tavşandan çoktan kaçtığını ve ondan da kolayca kaçacağını söyledi. Kurt homurdandı ve zencefilli kurabiye adama koştu ve kaçtı ve olabildiğince hızlı koştu. Onu sadece kurt gördü. Zencefilli kurabiye adam koşuyor ve kocaman bir ayı onunla buluşuyor. Küçük adamı korkmadı ama çoktan yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden, inekten, domuzdan, tavşandan ve kurttan kaçtığını bağırdı ve ondan da kolayca kaçacağını söyledi. Şiddetli bir ayı ayağını yere vurdu ve peşinden koştu. Ama ayı, zencefilli kurabiye adamına yetişemeyecek kadar yavaştı. Zencefilli kurabiye adam koşar, koşar ve onunla bir tilki karşılaşır. Tilki çok kurnazdı ama küçük adam bunu bilmiyordu. Bu nedenle alışkanlığı dışında yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden, inekten, domuzdan, tavşandan, kurttan ve ayıdan çoktan kaçtığını haykırmaya başladı. O da ondan kolayca kaçacak. Tilki sonuna kadar dinledi ve çok yaşlı olduğunu, hiçbir şey duymadığını söyledi. Küçük adama yaklaştı ve ondan tekrar etmesini istedi. Zencefilli kurabiye adamına itaat etti ve yeniden övünmeye başladı. Tilki sonuna kadar dinledi ve hala hiçbir şey duymadığını söyledi. Küçük adama daha da yaklaştı ve ondan tekrar etmesini istedi. Zencefilli kurabiye adam kabul etti ve sonra Joe sadece tilki ona saldırdığında yeniden başladı ve onu yedi. Ve zencefilli kurabiye adam artık böbürlenmiyor. Cimri yaşlı Bay Scrooge uzun zamandır kendi parasından başka hiçbir şeyi veya kimseyi sevmişti. Noel ve yeni yılın başkalarına getirdiği sevinci anlamadı. Bu nedenle tatilin arifesinde yaşlı adam, oğlu için bir hediye almak isteyen asistanının işten erken ayrılmasına izin vermedi. Bay Scrooge, yeğeninin ailesiyle birlikte Noel'i kutlama davetini bile reddetti ve ayrıca ihtiyacı olan çocuklara yardım etmek için para bağışlamayı da reddetti.
Yaşlı adam akşam geç saatlerde ofisini kapattı ve eve gitti. Sonra yatak odasında tuhaf şeyler olmaya başladı. Bir yerden bir rüzgar esti, gök gürültüsü gürledi ve aniden geçen Noel'de ölen arkadaşının hayaleti önünde belirdi. Bay Scrooge çok korkmuştu ve ne olduğunu anlamadı. Ruh, öldükten sonra yaşamı boyunca insanlara yardım etmediği ve iyilik yapmadığı için cezalandırıldığını söyledi. Yaşlı adamın aynı kaderi paylaşmasını istemiyordu. Bu yüzden Scrooge'su diğer üç hayaletin yakında onu ziyaret edeceği konusunda uyardı. Bu sözlerden sonra ruh kayboldu. Yaşlı adam hiçbir şey olmamış gibi davrandı. Ama çok geçmeden önünde bir çocuğun hayaleti belirdi. Bay Scrooge, geçmiş yıllarının ruhu olduğu için şaşkına döndü. Hayalet büyü yardımıyla onları geçmişe taşıdı. Yaşlı adam, doğup büyüdüğü kasabada kendini küçük bir çocuk olarak gördü. Noel ağacını süslüyordu ve çok eğlendi. Sonra Bay Scrooge gençliğinde kendini gördü, sevinç ve umut dolu, sevgilisine evlenme teklif ettiği gün. Bundan sonra yaşlı adam olgunlaştığını gördü. Karısı ağlıyordu ve neden ondan ayrılmaya karar verdiğini anlayamıyordu. Gerçek şu ki, Scrooge artık ona dikkat etmedi, sadece parayı düşündü. Yaşlı adam kendisine dışarıdan bakamadı ve hayaletten onu geri getirmesini istedi.
Oh no!
Ruh sonunda ortadan kayboldu ama onun yerine başka bir hayalet belirdi. Noel arifesinde Scrooge'su asistanının evine taşıdı. Bütün aile fakir bir masada oturuyordu. Yaşlı adam hepsinin ondan nefret ettiğinden emindi, ancak bunun böyle olmadığına ikna oldu. Yardımcı, Bay Scrooge'un sağlığına kadeh kaldırmayı teklif etti ve karısı da isteyerek kadeh kaldırmaya katıldı. Sonra yaşlı adam asistanının oğlunun hasta olduğunu fark etti. Scrooge çocuk için üzüldü ve davranışlarından utandı. Sonra hayalet yaşlı adamı yeğeninin evine götürdü. Bütün ailesi tatilden memnundu. En önemlisi, Bay Scrooge için masada bir koltuk bıraktılar. Yaşlı adam bunu görmeyi beklemiyordu. Her zaman bütün ailenin ondan nefret ettiğini düşündü. Sonunda hayalet ortadan kayboldu ama onun yerine gelecek yılların ruhu belirdi. Bay Scrooge'su kendi cenazesine getirdi. Herkes, yaşlı adam nihayet öldüğünde bunun kendileri için kolaylaştığını söyledi. Ancak o zaman tüm hayatı boyunca kimseye iyilik getirmediğini anladı. Sonra Scrooge yardımcısının oğlunun mezarına çiçek taşıdığını gördü. Yaşlı adam artık ona bakamıyordu ve hayaletten onu geri vermesini istedi. Üçüncü ruh kayboldu ve Scrooge eve döndü.
Yaşlı adam sonunda daha iyi hale gelmeye karar verdi. Neyse ki zamanın birkaç saat geriye gittiğini gördü. Bay Scrooge bir dakikayı boşa harcamamaya karar verdi. Hala her şeyi değiştirecek zamanı vardı. Yaşlı adam yaklaşan Noel için içtenlikle mutluydu. En pahalı ve en şişman hindiyi asistanının evine gönderdi.
Yummy.
Scrooge daha sonra yardımcının oğluna bir hediye gönderdi ve hayır kurumuna büyük miktarda para bağışladı. Ondan sonra yaşlı adam, tüm ailenin onu karşıladığı yeğeniyle Noel'i kutlamaya gitti. Ertesi gün Scrooge'un asistanı işe geldiğinde maaşını artırdı. Oğlu için yaşlı adam bir vaftiz babası oldu. Bay Scrooge çocuğa mümkün olan en iyi tedaviyi verdi ve sağlıklı bir yaşam sürmeye devam etti. O zamandan beri, cimri yaşlı adam şehrin en nazik ve en cömert insanı oldu ve evrensel sevgi ve saygıyı kazandı.